Merhaba arkadaşlar.
Can ile Mercan adımız. Şirin köyün çocuklarıyız. Bir macera dünyasındayız. Dedem, annem, babamla beraber yaşarız. Biz çok mutlu bir aileyiz. Dedem hikaye anlatır. Babam kırlarda gezdirir. Annem masallarla uyutur. Biz çok mutlu bir aileyiz. La la la.
Macera sever Can ile Mercan başlıyor. Şirinköy'de yeni maceraya hazır mısınız? Can ile Mercan başlıyor. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni macera yolunda bize destek verirseniz daha mutlu maceralara yelken açarız. Haydi bir de kalp gönderin.
Daha neyi bekliyorsunuz?
Hey, şimdi oldu işte.